Evet, şimdi yarım kalan direği dikiyorum. Buranın betonu yarım kalmıştı. Harcımı hazırladım. Böyle. Diğer diktiğim direkler kurumuş. Maşallah taş gibi olmuş. Beton on numara. Diğeri de burada. Bu da aynı şekilde canavar gibi canavar gibi olmuşlar. Şimdi buradaki yarım olanı tamamlayacağım. Sonra buraya bir tane. Sonra buraya bir tane dikeceğim. Evet, şimdi harcımı doldurayım.